A'mız bir reel sayı olduğuna göre A artı otuz iki bölü A kaçtır? Bu tür sorularda direkt iki kare farkı özdeşliği var ya da çarpanları ayırıyoruz deyip direkt işleme başlayamıyoruz. Soru üzerinde biraz oynamamız gerekir arkadaşlar. Öncelikle ben burada A'yı yalnız bırakıyorum. A'mız üç kök A artı dörttür. Burada biraz tabii ki denememiz gerekiyor. Mesela ben ne yaptım? Her iki taraftan bir çıkardım. A eksi bir eşittir üç kök A artı üç oldu. Şimdi iki kare farkını hatırlayalım. X kare eksi y karemiz x eksi y çarpı x artı y idi. Peki a eksi bir nasıl yazılabilir o zaman? Kök a'nın karesi a, birin karesi bir olduğu için kök a eksi bir çarpı kök a artı bir olarak yazabiliriz. Sağ tarafta üçler ortak. üç parantezinde kök a artı birdir. Bunları sadeleştirirsek kök a eksi bir eşittir üç, karekök a değerimiz dörttür. Her iki tarafın karesini aldığımızda a değerimiz on altı. Şimdi a yerine on altı yazalım. on altı artı otuz iki bölü on altı sadeleştirirseniz cevabımız E şıkkı. Yukarıdaki eşitliklere göre x kare eksi y kare çarpı bir eksi z kare ifadesinin eşiti kaçtır? Burası bakın iki kare farkı x artı y çarpı x eksi y. Diğeri de benzer şekilde bir eksi z çarpı bir artı z'dir. Şimdi biz bunları taraf tarafa toplarsak ne olur? X artı y artı xz artı yz eşittir ikidir. Şimdi burada da z'ler ortak. Z parantezinde x artı y artı bir parantezinde x artı y diyelim. Çünkü birazdan x artı y'lerin ortak olduğunu göreceğiz. Ve katsayıları gizli bir artı z eşittir iki diyeceğiz. Şimdi bunları taraf tarafa çıkarırsak ne olur? X eksi y artı yz eksi xz dokuz eksi eksi yedi. Yani x eksi y çarpı bir sonrasında ne var arkadaşlar? Bunlar da z'ler ortak. Bunu eksi z parantezinde yazacağım. Eksi z parantezinde x eksi y eşittir on altı. Bakın burada da x eksi y'ler benzer şekilde ortak. X eksi y çarpı bir eksi z eşittir on altı. Burada yıldızla gösterdiğim ifadelere bakarsanız arkadaşlar, bunları çarpalım. Her ikisini de çarpalım. X artı y bir artı z çarpı x eksi y çarpı bir eksi z. Bu da iki çarpı on altıdır. Bu ikisini çarptığımızda ne oldu? X kare eksi y kare. Buradan da ne oldu? bir eksi z kare geldi. Dolayısıyla cevabımız iki çarpı on altıdan D şıkkı.
Y'miz birden büyük olduğuna göre bu ifadenin değeri kaçtır? Öncelikle burada xy parantezinde yazabiliriz. Xy parantezinde x artı y'miz yirmi. Yukarıda da xy artı x artı y'miz dokuzmuş. Yani iki tane sayımız var. Birisi xy, diğeri x artı y. Toplayınca dokuz, çarpınca yirmi yapıyor. Demek ki bu sayılar xy'miz dört, x artı y'miz beş olabilir. E çarptığımız zaman dört yapıyor. Topladığımız zaman da beş yapıyorsa bir tanesi bir, bir tanesi de dörttür. Burada y birden büyük olacak. Dolayısıyla y'miz bir değil, x'imiz bir, y'miz dörttür. Yerine yazdığımız zaman da on altı artı ikiden cevabımız Bursa. Elimizde bir kenarı iki a artı iki b birim olan kare şeklinde bir bahçemiz var. Buraya gül, ortanca, orkide ve dört bölgeye de çim ekiyoruz. Buna göre ortadaki orkide ekili olan bölgenin alanı nedir? iki a artı iki b'den a artı b'yi çıkarırsak burası a artı b'dir. Burası b olduğuna göre karşısı da b'dir. Şimdi büyük şeklin alanı iki a artı iki b'nin karesi. Biz burada iki tane gül çıkarıyoruz. B kare olduğu için eksi iki b kare. Ortanca ekili olan bölgede de a kare a kare olduğu için eksi iki a kare. Şimdi çim olan bölgelerin arkadaşlar bakın kenarları nedir? B'ye a artı b. Bundan dört tane var. dört çarpı b çarpı a artı b'dir. Şimdi burada x artı y'nin karesi tam kare özdeşliğimiz var. dört a kare, sekiz a b, dört b kare var. Sonrasında diğerlerini aynen yazıyoruz. Şimdi burada dört b'yi dağıtalım. Eksi dört a b, eksi dört b kare. Burada b kareler gitti. Şimdi ne var? dört a kareden iki a kare çıktı. iki a kare. Ardından sekiz a b'den dört a b çıktı. dört a b'miz var. B karede bakın eksi iki tane b karemiz var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. X artı y'miz p, x kare artı y karemiz de üç p olduğuna göre p'nin en büyük değeri kaçtır? Şimdi biz burada x kare artı y kare yerine x artı y'nin karesi eksi iki x y yazabiliriz. Sağ tarafta da üç p yerine üç çarpı x artı y diyebiliriz. Burada x artı y'li ifadeyi sol tarafa atalım. X artı y'nin karesi eksi üç çarpı x artı y eşittir artı iki x çarpı y'dir. Burada da her ikisinde x artı y'ler ortak olduğu için x artı y parantezinde x artı y eksi üç eşittir iki çarpı x çarpı y'dir.
Yani x artı y'miz neydi? P idi. P çarpı p eksi üç eşittir iki x y'dir. Şimdi burada p'nin değeri büyük olacaksa çarpımları da büyük olacak. Yani iki x y değerinin büyük olmasını istiyoruz. Toplamları belli olan iki sayı varsa çarpımlarının büyük olabilmesi için bu sayılar birbirine çok yakın olmalı. Yani x ve y sayısı birbirine yakın. Mümkünse bunlar birbirine eşit seçilmeli. Soruda farklı demediği için x'i y'ye eşit diyebiliriz. Yani x ve y birbirine eşitse x artı x eşittir p, p'miz iki x olur. Benzer şekilde alttaki ifadede burada x kare artı y kare eşittir üç p, yani üç çarpı iki x diyebiliriz. Yani iki x kare eşittir altı x'tir. Sadeleştirirseniz x kare eşittir üç x, x değerimiz de üçtür. X'imiz üç, y'miz de üç. X ve y yerine üç yazarsanız buradaki p değerimiz x artı y, bu da üç artı üçtür. Alabileceği en büyük değer altıdır. Yukarıdaki denklemin bütün kökleri tam sayı olacak şekilde seçildiğinde birbirinden farklı a tam sayılarının toplamı kaçtır? Öncelikle arkadaşlar bir denklemde köklerimiz belli, toplamı ve çarpımı belli ise denklemimiz x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır şeklindedir. Demek ki burada bizim köklerimizin toplamı, kökleri de m ve n olsun. M ve n'nin toplamı başına da eksi koyduğumuzda ne oluyormuş? Eşittir a'ymış. Yani m artı n eşittir eksi a olacak şekilde m ve n gibi iki tane kökümüz var. Çarpımı da bakın sondakine de ç dedim. Dolayısıyla m ve n gibi iki tane kökün çarpımı da üç a'ymış. Şimdi buradan devam edeceğiz. M çarpı n ne dedik? üç a. M çarpı n eşittir üç çarpı a. A dediğimiz bakın burada m artı n olduğuna göre her iki tarafı eksi üç ile çarparsanız eksi üç çarpı m artı n'ye eşittir. Buradan düzenlersek mn eşittir eksi üç m eksi üç n'dir. M'leri sol tarafa atarsak mn artı üç m eşittir eksi üç n. M parantezinde yazarsanız m çarpı n artı üç eşittir eksi üç n. Her iki tarafı n artı üçe bölerseniz bu kez m eşittir eksi üç n bölü n artı üçtür. Şimdi burayı biraz daha kolaylaştıralım arkadaşlar. Bakın yukarıda eksi üç n, aşağıda eksi artı n var. Eksi üç katı. Dolayısıyla ben burada şöyle bir şey yapacağım. Eksi üç n eksi dokuz artı dokuz bölü n artı üç şeklinde yazabilirim. Yani dokuz ekledim, dokuz çıkardım.
Burada amacım ne? Bakın bunu sadeleştirdiğimizde burası eksi üçtür. Yani buradan m eşittir eksi üç artı dokuz bölü n artı üçtür. Burada m ve n birer tam sayı olacak dedik. Dolayısıyla buradaki dokuz sayısını bölen bir n artı üç var. Yani burada n artı üç değerimiz bir olabilir, eksi bir olabilir, üç olabilir, eksi üç, dokuz ya da eksi dokuz olabilir. Yani buradan da n değerimiz bir eksi üçten eksi iki, eksi bir eksi üçten eksi dört, sonra sıfır olur, eksi altı olur, altı ve eksi on iki olabilir. Peki n değerimiz böyle olduğunda m ne olacaktır? N yerine eksi iki yazdığımızda burada eksi iki yazıyorum. Buraları uzatmayacağım. Paydamız bir yapar. dokuz eksi üçten m'miz altıdır. M altı. Şimdi eksi dört yazalım. Buraya eksi dört yazdığımızda paydamız eksi bir, m'miz eksi on iki gelir. N'ye sıfır yazdığımızda paydamız üç olur. dokuz bölü üçten üç, sıfır gelecektir. N'ye eksi altı yazdığımızda burası eksi altı yapar. Artı altı yazdığımızda paydamız dokuz. Buradan eksi iki gelir. Sonra n yerine eksi on iki yazdığımızda burası eksi dokuz. Sonucumuz eksi dört olur. Bize a'yı sormuştu arkadaşlar. A dediğimiz m ile n'in toplamının eksi bir katı. Şimdi şöyle yazalım. M artı n eşittir eksi a ise a değerimiz eksi m artı n'dir. Yani şimdi bu ikisini topluyoruz. Başına eksi koyuyoruz. A eşittir. altıdan eksi ikiyi altıya topladığımızda dört yapar. Başına eksi koyuyorum. Eksi dört. Topluyorum. Eksi on altı. İşaretini artı yapıyorum. Topluyorum sıfır. sıfırın işareti yoktur. Topluyoruz. Eksi on iki. Başında bir eksi daha var. Artı on iki. Topluyoruz dört. Başına eksi getiriyoruz. Topluyoruz. Eksi on altı. Eksiyle çarparsak altı on altı. Yani buradan on altı, on iki, eksi dört ve sıfır var. Hepsini toplarsak cevabımız E şıkkı. Bir laboratuvarda üretilen bakterilerin sayısı Ocak ayında herhangi bir sayının tam karesi. Şubat ayında altmış arttı. X kare artı altmışımız herhangi bir tam kareden bir fazla. Sonrasında x kare artı altmışa bir altmış daha eklediğimizde z gibi herhangi bir sayının karesiymiş. Buna göre Ocak ayındaki bakteri sayısı kaçtır? Şimdi bakın bu yıldıza bakalım. Burada x kareyi sağ tarafa atarsanız y kare eksi x kare eşittir elli dokuz. elli dokuz, elli dokuz çarpı birdir çünkü asaldır. Y kare eksi x kare de y artı x çarpı y eksi x'tir. Dolayısıyla burada y artı x değerimiz elli dokuz, y eksi x'imiz de artı birdir. Bunları taraf tarafa topluyoruz. iki y'miz altmış, y değerimizi ve x değerimizi buradan otuza yirmi dokuz bulabiliriz.
Bize Ocak ayını sorduğu için x gördüğümüz yere yirmi dokuz yazarsak cevabımız C şıkkı. Bu ifade bir tam kare olduğuna göre m'nin alabileceği değerleri bulup çarpıyoruz. Şimdi öncelikle tam kare özdeşliğimiz a artı b'nin karesi a kare artı iki a b artı b kare. Burası eksi olduğunda sadece burayı eksi yapıyoruz. Şimdi bakın burada dokuz üzeri x. Bu üç üzeri x'in karesidir. dokuz da üçün karesi. Demek ki bunun arasına arkadaşlar buraya iki çarpı üç üzeri x çarpı üç gelecek. Yani burası altı çarpı üç üzeri x veya eksi altı çarpı üç üzeri x'tir. Bize soruda m çarpı üç üzeri x demiş. Dolayısıyla m değerimiz ya artı altıdır ya da m çarpı üç üzeri x'ten m'miz eksi altıdır. Alabileceğimiz değerlerin çarpımı da altı kere altı otuz altı, cevabımız Denizli. X kare artı x artı bir sıfırsa bu ifadenin toplamı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar x rasyonel bir değer değildir. Dolayısıyla bu tarz sorularda x'e değer vermek ya da yerine koymak gibi yöntemleri uygulayamayız. X kareyi yalnız bırakıyoruz. Eksi x eksi bir. Şimdi her iki tarafı x ile çarparsak x küp eşittir. Eksi x kare eksi x'tir. X kare gördüğümüz yere yukarıdaki yıldızı yazarsak eksi x eksi bir eksi x'tir. Buradan da x küp değerimiz artı bir gelir. Sonrasında her iki tarafı yine x ile çarparsak x üzeri dördümüz x'tir. X üzeri beşimiz tekrar x kare nokta nokta şeklinde devam edip gider. Yani x üzeri iki, x üzeri beş, x üzeri sekiz hepsi nedir? Birbirine eşittir. Şimdi bize burada x üzeri iki bin yirmi üç demiş. Peki burada üçün katı mıdır arkadaşlar? Buna bakalım. Rakamları toplamı burada bakın yedi. yediyi üçe bölersek kalanımız bir. Demek ki üçün katı olan x küp değil de x küpten bir sonraki x üzeri dörtlü ifade. Şimdi x üzeri dört nerede? Bakın burada. Demek ki her ikisi de x'e eşit. Yani x artı bir bölü x'i arıyoruz. Payda eşitlerseniz x kare artı bir bölü x'tir. Şimdi burada x kare gördüğümüz yere ne yazıyoruz? Eksi x eksi bir. Eksi x eksi bir artı bir bölü x. Buradan da sadeleştirirseniz cevabımız A şıkkı. P ve Q reel sayılar olduğuna göre ifademizin eşiti kaçtır? Burada arkadaşlar x eksi y'nin karesi yani tam kare özdeşliği x kare eksi iki x y artı y karedir. Şimdi biz bunu burada kullanacağız. Yani tam kare tamamlama yöntemini kullanacağız. P'yi sol tarafa atarsak bakın burası p kare eksi iki p yapar. Demek ki birinci ifademiz p, diğeri de bir olduğunda ne olacak? P kare eksi iki p artı bir gibi.
Yani ben buraya bir ekleyip bir çıkardığımda burayı p eksi birin karesi eksi bir gibi yazabilirim. Benzer şekilde Q'ları sol tarafa atalım. Q'lar zaten sol tarafta olduğu gibi yazalım. Q kare artı bir bölü dört Q kare. Burada x gördüğümüz yere Q, y yerine de bir bölü iki Q yazdığımızda ne olacaktır? Birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Burada bakın iki Q'lar gitti. Burada eksi bir kaldı. Demek ki burası arkadaşlar şöyle yazalım. Q kare artı bir bölü dört Q kare eşittir. Eksi biri sol tarafa atarsanız Q eksi bir bölü iki Q'nun karesi artı birdir. Dolayısıyla biz bunun yerine bulduğumuz değeri yazalım. Artı Q eksi bir bölü iki Q'nun karesi artı bir. Sağ tarafta hiçbir şey kalmadı. Dolayısıyla burası sıfır. Bunlar da birbirini götürürse arkadaşlar P eksi birin karesi artı Q eksi bir bölü iki Q'nun karesi sıfır olacak. Dolayısıyla P eksi birimiz sıfır, P değerimiz birdir. Benzer şekilde burası da sıfır. Yani Q eşittir bir bölü iki Q. İçler dışlar yaparsanız iki Q'nun karesi eşittir bir. Q'nun karesi bir bölü ikidir. Şimdi bunları getirip yerine yazacağım. Burada P gördüğüm yere bir yazdım. Q'nun karesi de bir bölü iki idi. iki çarpı bir bölü iki. Düzenlersek üç artı birden cevabımız C şıkkı. A kare artı B kare bir olduğuna göre bu ifadenin eşiti hangisidir? Şimdi burada her iki tarafın parantezinin küpünü alalım arkadaşlar. Birincinin küpü A üzeri altı artı üç çarpı birincinin karesi ikinciyi yazıyoruz. Artı üç çarpı A kareyi aynen yazıyorum. B karenin karesini alıyorum. Artı bir çarpı B üzeri ikinin üçüncü kuvveti eşittir bir üzeri üç. Yani burada aradığımız A üzeri altı, B üzeri altı ve üç A kare B kare. Şimdi burayı biraz düzenleyelim. A üzeri altı artı B üzeri altı, üçler ortak üç A kare B kare parantezinde yazarsanız A kare artı B karedir. Eşittir bir. Şimdi A kare artı B kare soruda verilmişti, birdi. Dolayısıyla onun yerine bir yazarsanız üç A kare B kare çarpı bir, birin etkisi olmadığı için buraya yazmıyorum. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Denklemleri incelersek alttaki denklemde A B parantezinde A artı B'miz ondur. Üstte de A B artı A artı B'miz yedi verilmiş. Demek ki A B ve A artı B'nin çarpımı on, toplamı da yedi. Bu iki olur arkadaşlar, toplamları beş olabilir veya A çarpı B'miz beş, A artı B'miz iki olabilir. Bu ifadeyi biraz düzenleyelim. Burası A kare artı B kare artı iki A B artı A B'dir. Burası bakın ne oldu? A artı B'nin karesi. Şimdi biz burada arkadaşlar birinci yıldızda yerine yazalım. A artı B gördüğüm yere beş yazıyorum. Çarpımına iki diyorum. yirmi yedi. Diğer yıldızda da A artı B yerine iki yazıyorum. A çarpı B beş diyorum. Buradan da dokuz gelir. Hepsini toplarsanız cevabımız C şıkkı.